Ben vatanım için ölümü göze almışım. Neden bekleyeyim ki abi? Girerim Milli Savunma Üniversitesi'ne, giyerim aslanlar gibi üniformamı. İtleri köpekleri kovalarım dağda. Neden yapmayayım ki abi? Neyim eksik? Kanım Türk. Zihnim genç bir Atatürk. Ben asker oldum deyip sarılacağım anama. Babamın gözlerinden öpüp onurlandıracağım. Ben subay olacağım.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince. Hiçbir fikrim yok, acaba şimdi neredesin? Biraz erken geldi galiba ayrılık perdesi. Çok mu zordu ölüme karşı çıkıp yere sermesi? Ben de hissediyorum yanımda Azrail gölgesi. Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim. Saat şu an 5.30 ve kan çanağı bu gözlerim. Bırak bu sözleri, destan yazsam da olmaz. Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi? Yok mu kıyıda köşede huzurdan bir parça falan? İnsanların onuru yok ki, varsa yoksa yalan. Belki de haklısındır, ben de olamadım adam. Neyse, mekanın cennet olsun babam.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla.